Messi cuvarayı bıraktın Allah'ım. Bu on hiç tıkanmadın maçta. He kardeş bıraktım. Ne örüyüm ya? Malama doluyorduk arkadaş. Böğrüm ağrıyordu, soluk alamıyordum. Şimdi kendime geldim, ciğerlerim açıldı. Koşamıyordum, tıkanıp kalıyordum önceden. Yalnız şimdi de topu uzağa attılar zaman sohranıyorum koşup almaya. Ya ne örüyüm, ben de değişecek değilim ya. İşte koşamıyorum, eringeç adamım. Ne örüyüm? Peki Ronaldo'yla maçta dövüşmüşsünüz herhalde. Oğlum siz aynı koyun uşağısınız. Niye böyle yapıyorsunuz? Niye dek durmuyorsunuz la? He mi? Kardeş bak sen olay bildiğin gibi değil. Bu bana dedi ki topu şu yanına doğru at dedi. Ben de attım. Yanlış yere gitti. Bana dik dik bakıyor. La bakma dedim. Buna iki tane depi attım, serdim yere. Sonra geberdeceğim, elimden aldılar. Ama ben bunu komam yani. Dek durmuyor. Hiç akıllı durmuyor. Peki beslenmen hakkında ne diyorsun Messi? Şarkıdan bir şeyler geliyor mu sana? Kardeş beslenme konusunda bazlama geliyor, çökelek geliyor. Onları yiyorum. Horantayla oturup yiyor. Sağ olsun bizim uşak devşek Şarkışla'dakiler beni aç bırakmıyor burada, yiyor. Ama gözüm dararıyor. Bizim buradakiler çok yiyor ya. Peki bir şey diyor musun memlekete? Kardeş herkese selamlar iletiyorum. Sivas Spor'a ligde başarılar diliyorum. Garipsedim memleketimi. Hepsinin gözünden öpüyorum. İyice baksınlar kendilerine.